Bir zamanlar, gökyüzünde birbirinden güzel renkli bulutlar yaşardı. Bu bulutlar, her biri farklı bir renk ve kişilikle doluydu. Mavi bulut sakin ve düşünceliydi. Sürekli hayal kurar, yeni yerler keşfetmek isterdi. Kırmızı bulut ise enerjik ve neşeli biriydi. Her zaman oyun oynamak ve eğlenmek isterdi. Sarı bulut, güneş gibi parlak ve sıcak bir kalbe sahipti. Arkadaşlarını her zaman güldürmek için komik hikayeler anlatırdı. Yeşil bulut ise doğanın sevgilisi, ağaçları ve çiçekleri çok severdi ve onlarla ilgili masallar anlatırdı. Bir gün, renkli bulutlar gökyüzünde dans ederken, minik rüzgar onlara yaklaştı. "Bugün ne yapacağız, arkadaşlar?" diye sordu. Mavi bulut, "Bugün, yeryüzündeki çocukların hayallerini gerçekleştirmek için bir yolculuğa çıkalım," dedi. Diğer bulutlar bu fikri heyecanla karşıladı. Hemen yola çıktılar. Gökyüzünde süzülen bulutlar, birbirleriyle oyun oynayarak ve şarkılar söyleyerek ilerlediler. Önce, minik bir köyün üstüne geldiler. Aşağıda çocuklar, bahçede neşeyle oynuyorlardı. Büyük bir kaydıraktan kayıyor, salıncakta uçuyor ve top oynuyorlardı. Sarı bulut, "Hadi, onlara rengarenk yağmur damlaları gönderelim," dedi. Bulutlar, gökyüzünden renkli yağmur damlaları yağdırmaya başladılar. Her damla, farklı bir renkte parlıyordu. Kırmızı damlalar, çocukların heyecanla gülümsemesine neden oldu. Mavi damlalar, deniz hayalleri getirdi. Çocuklar hemen denizde yüzmek istiyoruz, diye bağırdılar. Yeşil damlalar, ormanda macera yaşamayı çağrıştırdı. Çocuklar ormanda keşfe çıkalım, dediler. Yağmur damlaları yere düştüğünde, çocuklar onları yakalamak için koşturdular. Her bir damla, hayal dünyalarına açılan bir kapıydı. O sırada neşeli güneş, biraz daha eğlence katmalıyız, dedi ve gökyüzünü parlak sarı ışıklarıyla doldurdu. Bir anda, çocukların etrafında muhteşem bir gökkuşağı belirdi. Renkli bulutlar, gökkuşağının üstünde dans ederken, minik rüzgar, "Hadi, uçurtma uçuralım," diye bağırdı. Her çocuk, hayallerindeki en güzel uçurtmayı yapmak için malzemeler topladı. Kimi çocuklar renkli kağıtlar, kimi çocuklar ipler ve yapışkanlar buldu. Uçurtmalar, rengarenk kağıtlarla süslenmişti. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı uçurtmalar gökyüzünde süzülmeye başladığında, bulutlar da onlara eşlik etti. Rüzgar, uçurtmaları havada savururken, çocuklar sevinçle bağırdılar. "Bak, benim uçurtmam en yüksekte," diye yarışmaya başladılar. O an, yeryüzündeki çocuklar ve gökyüzündeki bulutlar arasında bir bağ oluştu. Her çocuk, bulutların getirdiği hayalleri gerçekleştirdikçe daha da mutlu oldu. Uçurtmalar gökyüzünde dans ederken, bulutlar da onlara selam durarak dans ediyorlardı. Günün ilerleyen saatlerinde, çocuklar artık yorulmuştu. Renkli bulutlar, onlara küçük bir sürpriz hazırladı. Kırmızı bulut, "Hadi, yeryüzüne şeker yağaralım," dedi. Ve hemen gökyüzünden şekerlemeler yağmaya başladı.
Çocuklar, başlarını yukarı kaldırıp ağzını açarak şekerleri yakalamaya çalıştılar. Renkli şekerler, tüm bahçeyi neşeyle doldurdu. Günün sonunda, bulutlar yavaşça gökyüzüne geri dönerken, çocuklar onlara el salladı. Mavi Bulut, "Bir dahaki sefere daha büyük bir macera için gelelim," dedi. Kırmızı Bulut ise, "Ve daha çok şeker," diye ekledi. Hepsi birlikte gülerek, gökyüzüne doğru yükseldiler. Ama bulutlar, gökyüzüne dönerken bir şey fark ettiler. Yeryüzündeki çocuklar onlara bakarken gözlerinde bir parıltı vardı. O an, neşeli güneş, "Biliyor musunuz, çocuklar bizim en güzel dostlarımız. Biz onlara neşe ve hayal getirdikçe, onların da kalplerinde bir sıcaklık oluşuyor," dedi. Bütün bulutlar bu düşünceye katıldılar. Mavi Bulut, "O zaman her zaman buraya gelip, onların hayallerine eşlik etmeliyiz," diye önerdi. Sarı Bulut, "Evet. Her yıl bu zamanlarda onlara yeni maceralar yaşatmalıyız," dedi. O günden sonra, her yıl baharın ilk gününde renkli bulutlar, minik rüzgar ve neşeli güneş, çocukların hayallerini gerçekleştirmek için yeryüzüne inmeye karar verdiler. Her seferinde farklı oyunlar oynuyor, yeni hayaller getiriyor ve çocuklar için unutulmaz sürprizler hazırlıyorlardı. Bir sonraki gelişlerinde, bulutlar çocuklara başka bir sürpriz hazırlamışlardı. Bu sefer yanlarında rengarenk balonlar getirmişlerdi. Her balon, bir hayali simgeliyordu. Mavi balon, denizde yüzmeyi, yeşil balon, ormanda hayvanlarla oynamayı, sarı balon ise gökyüzünde uçmayı temsil ediyordu. Çocuklar, hangi balonu seçmek istediklerine karar verirken heyecan doluydular. Her biri balonunu seçtikten sonra, bulutlar onlara hayallerinin peşinden gitmeleri için cesaret verdiler. "Hayallerinize inanın ve peşinden koşun," dediler. Böylece çocuklar, seçtikleri balonları gökyüzüne bırakıp hayallerini gerçekleştirmeye çalıştılar. Renkli bulutlar, gökyüzünde dans ederek onları izliyor, her bir çocuğun hayalini gerçekleştirmesi için destek oluyorlardı. Gökkuşağı üstünde dans eden bulutlar, çocukların hayallerini gerçekleştirmeleri için her zaman yanlarında olacaklarına söz verdiler. Renkli bulutlar, her zaman çocukların kalplerinde bir yer edinmişlerdi ve bu dostluk asla bitmeyecekti. Ve masal burada biter ama hayaller hep devam eder. Her çocuk, gökyüzüne baktığında renkli bulutları gördüğünde, onların yanında olduğunu ve hayallerinin peşinden koşmaları için cesaret bulacaklarını biliyordu.